Meşeler, dünya genelinde geniş bir yayılım gösteren, dayanıklılıkları ve çeşitli çevre koşullarına uyum yetenekleriyle bilinen ağaç türleridir. Farklı meşe türleri, kuraklık ve toprak koşullarına karşı geliştirdikleri adaptasyon stratejileriyle dikkat çekerler. Öncelikle kök sistemleri meşelerin en önemli avantajlarından biridir. Derin ve geniş kökler, suyun daha alt katmanlardan alınabilmesini sağlar. Özellikle kısa süreli yağışlarla sınırlı olan kurak bölgelerde köklerin toprakta derinlere inmesi, ağacın hayatta kalmasına büyük katkı sunar. Yaprak özellikleri de meşe türlerinin adaptasyonunda kritik bir rol oynar. Bazı türlerde yapraklar kalın ve mumsu bir yüzeye sahiptir. Bu, su kaybının minimuma indirilmesini sağlar. Ayrıca yaprakların küçük ve kenarlarının loblu olması, güneş ışığının daha az emilmesine ve terlemenin azaltılmasına yardımcı olur. Bazı meşe türleri yapraklarını kuru dönemlerde dökerek su ihtiyacını azaltır ve kök sisteminden alınan suyu daha verimli kullanır. Toprak koşullarına gelince, meşe türleri çok çeşitli toprak tiplerinde gelişebilirler. Kumlu, killi ya da taşlı topraklarda bile kök sistemlerini adaptasyonla geliştirerek besin ve su bulmada etkin olurlar. Besin maddesinin az olduğu topraklarda simbiyotik ilişkiler kurarak köklerinde mantarlarla işbirliği yaparlar. Bu işbirliği besin ve suyun daha etkin taşınmasını sağlar. Sonuç olarak meşe türleri kuraklık ve zorlu toprak koşullarına karşı çok yönlü stratejiler geliştirmiştir. Derin kökler, özel yaprak yapıları ve simbiyotik ilişkiler sayesinde hem suya erişimlerini maksimize ederler hem de çevreye uyumlu büyüme gösterirler. Bu özellikler meşeleri geleceğin iklim değişikliklerine karşı da dayanıklı ve sürdürülebilir bir orman türü haline getiriyor.